Herkese merhaba. Gong Çalmadan da bu sabah ABD piyasaları Başkan Trump'ın Meksika ve Kanada otomobil üreticilerine yönelik gümrük vergilerini bir ay ertelemesiyle alıcılı seyir izledi. Beyaz Saray Sözcüsü Trump'ın Stellantis, Ford ve General Motors ile görüştüğünü belirterek şirketlerden gelen talep üzerine ekonomik bir dezavantaj yaşanmaması için muafiyet tanındığını aktarmıştı. Trump yönetiminin bu adımı daha fazla tarife muafiyetinin müzakere edilebileceğinin bir işareti olarak yorumlanabilir. Makro veri tarafında ADP istihdam verisi 140 bin beklentisinin altında 77 bin olarak açıklanırken açıklanan veri geçtiğimiz yılın Temmuz ayından bu yana kaydedilen en düşük rakama işaret ediyor. Fabrika siparişleri verisi ise %1.7 beklentisine paralel, dayanıklı mal siparişleri verisi ise %3.1 ile beklentinin üzerinde %3.2 olarak açıklandı. ISM servis endeksi ise 52.5 beklentisinin üzerinde 53.5 seviyesinde gerçekleşti. Öte yandan dün yayımlanan FED 5 kitap raporunu takip ettik. Rapora göre Trump hükümetinin uyguladığı politikaların belirsizliğe neden olması sebebiyle işletmelerin endişeli olduğunu gösterdi. Ekonomik aktivitenin Ocak ortasından bu yana hafif bir artış gösterdiği belirtilirken son dönemde olağan dışı hava koşulları eğlence ve konaklama hizmetlerine yönelik talebin zayıfladığı aktarıldı. Bankacılık faaliyetlerinin hafif yükseldiği, inşaat faaliyetlerinin mütevazi bir düşüş gösterdiği ve tarımsal koşulların ılımlı derecede kötüleştiği ifade edilirken önümüzdeki döneme ilişkin olarak ise hafif iyimser ifadeleri kullanıldı raporda. ABD piyasaları alıcılı seyir izledi dedik. Endekslere bakacak olursak Dow Jones %1.14, S&P %1.11, Nasdaq ise %1.46 oranında artışla günü tamamladı. Avrupa borsalarında ise karışık bir seyir hakimdi. DAX %3,38, CAC 40 endeksi ise %1,56 oranında yükseldi. FTSE'de ise yatay negatif bir seyir takip ettik. Bu sabah Asya piyasalarında tarifeler cephesindeki gelişmelere ek olarak Çin hükümetinin bütçe açığı bölü gayri safi yurt içi hasıla hedefini yaklaşık %4 olarak belirlenmesinin nadir olarak görülen anlamlı bir politika değişikliği olarak algılanmasının ardından alıcılı seyrin hakim olduğunu görüyoruz. Hang Seng Endeksi %2,60, Şangay %1, Kospi'de ise %0,7 ile alıcılı seyir hakim. ABD vadelerinde ise bu sabah yatay negatif seyir görüyoruz. Yurt içi tarafta endeksin dün alıcılı seyir izlediği günde psikolojik 10.000 direncini aştığını takip ettik. Kapanışta %2,94 artışla 10.189 puan seviyesinden gerçekleşti. Bugün Merkez Bankası faiz kararı takip edilecek. Şubat enflasyonunun beklenenden düşük gelmesi 250 baz puan indirim olasılığını konsensus haline getirmiş durumda. Faizin %45'ten %42,5'a indirilmesi bekleniyor.
Politika faizi ve enflasyon arasındaki farkı dikkate aldığımızda indirim miktarı biraz daha fazla olabilir mi sorusunun yanıtını da bugün saat 14'te alıyor olacağız. 2025 yıl sonuna ilişkin medyan tahmin %31,5 seviyesinde oluşurken beklenti aralığı %40 ila %29 bandında bulunuyor. Ekonomistlerin 2025 sonuna ilişkin TÜFE beklentisi de %28,5'luk bir artışa işaret ediyor. Merkez Bankası kararının takip edileceği günde küresel piyasalardaki pozitif görünümünde desteğinde endeksin güne yükselişle başlangıç yapacağını düşünüyoruz. Ayrıca bugün için olumlu bilanço açıklayan Migros ve Enka'nın endekse relatif pozitif ayrışmasını beklerken Petkim'de ise endekse relatif zayıf seyrin etkili olmasını bekleriz. Herkese iyi seanslar.